Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kağıttan origami tabak yapacağız. İyi seyirler dilerim. Yine bir önceki videom gibi yine A4 kağıdını böleceğim. Aynı aşamaları yapacağız ama bu sefer arkasını katlamayacağız. Daha farklı yapacağız. Göstereceğim size. Tamam. Şöyle göstereyim ben size yaptığım biçimi. Şimdi burayı katlayacağız. Dur bakalım. Eşit olup olmadığını kontrol etmem lazım. Şimdi açıp koparabilirim. Evet. Şimdi kağıdımızı açtık arkadaşlar. Bu sefer yine böyle yapacağız. Tamam. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yine aynı işlemleri bunda da yapıyoruz arkadaşlar. Ama göstereceğim şimdi. Bunun gibi bütün köşeleri, kenarları birbirine eşit bir şekilde katlayacağız. Evet, ben katladım. Şimdi yapmamız gereken şu. Bunları buraya şu uca getireceğiz arkadaşlar. Getirince çerçeve biçimini alacak. Hepsini de öyle yapıyorum. Buraya da aynı işlemi yapıyoruz.
Tamam. Şöyle göstereyim size. Çerçeve biçimini aldı değil mi? Şimdi yapmamız gereken şu. Dur. Buradan katlıyoruz arkadaşlar. Katladık. Evet. Şöyle göstereyim ben. Şimdi yapmamız gereken bu kenarı katlamak. Aynı işlemi diğer tarafa da yapacağız. Çevirdim. Bu sefer de burayı katlıyorum. Evet, burayı katladım. Şimdi yapmam gereken şu. Burayı açıyoruz. Dur, yapamadım. Burayı açıyoruz. Şu üçgenleri içine katlıyoruz. Orayı da yaptıktan sonra kapatacağım tekrar. Şöyle yapalım. Evet, burayı katladım. Diğer tarafa da aynı şeyi yapacağız. Şöyle göstererek yapayım ben size. Açtık burayı. Burayı buraya böyle katlayacağız. Oldu. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Buraya. Ay, orası şey olmuş, kıvrılmış. Tamam. Şöyle düzelteyim ben onu. Yapmamız gereken şey son olarak şimdi burayı açtık. Düz tutuyorum. Burayı açıyorum. Burayı açıyorum. İçini düzeltiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Burayı bastırıyoruz. Köşeleri falan. Sonra buraya aynı şey yapıyoruz. Şu an tabağımız bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş durumdayız. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.